Evet, baktığımız zaman da e, milattan sonra ikinci yüzyıl ve on beşinci yüzyıl felsefesiyle yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar bu felsefenin diğer adı Orta Çağ felsefesidir. Notunuzu alın. Orta Çağ felsefesi düşünce tarihinin en uzun dönemidir. Ve bu dönemin esas konusu inanç ve akıldır. Ve bu dönemi biz Hristiyan felsefesi ve İslam felsefesi olmak üzere iki gruba ayıracağız. Arkadaşlar bu felsefenin yani milattan sonra ikinci yüzyıla on beşinci yüzyıla kadar olan sürecin arkadaşlar tek konusu dindir diyeceğiz. İlk başta sizinle Hristiyanlık felsefesini ele alacağız. Daha sonrasında İslam felsefesi yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Peki milattan sonra ikinci yüzyıl ile milattan sonra, sonra on beşinci yüzyıl felsefesinin temel özellikleri nelerdir? Yani Orta Çağ felsefesinin temel özellikleri. Bakalım. Arkadaşlar dini temelli teolojik bakış açılı yani ilahiyat bakış açılı bir felsefe yaklaşımıdır. Birinci özelliğim bu. İkinci özelliğim. Batı'da ortak dil olarak Latince'nin kullanıldığı, Doğu'da Arapçanın kullanıldığı bir sistemdir arkadaşlar. Batı'da ortak bir dil Latince'nin kullanıldığı, Doğu'da Arapçanın kullanıldığı bir sistemdir diyeceğiz. Bu dönemde felsefe yapma ayrıcalığı din adamlarınındır. Bunlar kilisenin yani kutsal ya da ermiş kişilerin aziz diye adlandırdığı din adamlarıdır. O zaman din adamlarının hakim olduğu bir dönem değil midir Orta Çağ felsefesi? Evet. Peki arkadaşlar dogmatiklik var mıdır burada? Dogmatik niteliklidir. Dogmatik ne demek? Herhangi bir bilgiyi eleştiri süzgecinden geçirmeden doğrudan kabul etmeye biz ne diyoruz? Dogmatik diyoruz. Yani dogmatik özelliği var. <clears throat> Peki dinin ve kilisenin kurallarına eleştirmeden, sorgulamadan, yargılamadan olduğu gibi inanılmıştır bu dönemde diyoruz arkadaşlar. Evet, yine bu döneme baktığımız zaman arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. <clears throat> İslam ve Hristiyanlık dönemlerinin döneminin benzerlik ve farklarından biraz bahsedelim bu dönemde özellikle. Dine dayalı birinci özellik, dine dayalı felsefe yapmaları benzerliklerini gösterirken ikisi de dine yönelik felsefe yapıyor. İslam felsefesinin bilimsel faaliyetlerle birlikte gelişim ve ilerleme kaydetmesi aralarındaki temel farkı gösterir. He. Şimdi yani demek istediği şey şu burada arkadaşlar. Hristiyanlık felsefesinde bilimsel faaliyetler yapılmazken İslam felsefesinde bilimsel faaliyetler yapılmaya başlanmıştır. Bu çağda özellikle inancın pekiştirilmesi amacıyla felsefeye başvurulmuş ya da inanca zarar verdiği düşüncesiyle felsefe dışlanmıştır. Bu açıdan dönem boyunca felsefe teolojiye yaklaşmıştır diyeceğiz. Yani Orta Çağ'da, o zaman Orta Çağ dönemine baktığımız zaman, Orta Çağ felsefesinin yapısına baktığımız zaman din içerikli, ilahiyat içerikli, teolojiye yönelik bir felsefe anlayışı burada vardır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Orta Çağ felsefesinin temel kavramları nedir? Baktığımız zaman arkadaşlar akıl. Temel kavramlardan birisi akıl, teoloji, inanç, İslam felsefesi ve Hristiyan felsefesi. Yani bunlara göre arkadaşlar akıl İslam felsefesinin neresinde vardır? Hristiyan felsefesinin neresinde vardır? Akıl inançtan önce mi gelir yoksa inançtan sonra mı gelir gibi tartışmalar bu dönemde yapılmıştır arkadaşlar. Birazdan hepsini zaten güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Peki devam edelim. Milattan sonra ikinci yüzyıl ve milattan sonra on beşinci yüzyıl felsefesinin şöyle gene genel bir ortaya çıkışına bakacak olursak şunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Milattan sonra iki ve milattan sonra on beşinci yüzyıl felsefesi inancın merkezde olduğu bir felsefedir. Bu dönemde Hristiyan felsefesi düşünürlerinin çoğu aynı zamanda din adamıdır. Evet arkadaşlar, bakınız çok önemli özellik. Bu dönemde Hristiyan, bu dönemde e, düşünürlerin çoğu, yani filozofların çoğu arkadaşlar nedir? Din adamlarından oluşmaktadır. İslam felsefesi düşünürlerinde ise böylesi belirgin bir ayrımdan söz etmek hatalı olur. İslam coğrafyasında felsefe din adamlarının yanı sıra başka düşünürler tarafından da yapılmıştır. Özellikle bilginler, yani arkadaşlar ilim insanları ve bilim insanları tarafından yapılmıştır diyeceğiz. Peki arkadaşlar, burada önemli olan yer buralar. Lütfen buraları iyi bilelim. Hristiyan felsefesinin düşünürleri ve filozofları var. Bir de arkadaşlar birazdan göstereceğim İslam felsefesinin düşünürleri ve filozofları var. Buraya detaylı baktığımız zaman <coughs> arkadaşlar Hristiyan felsefesinin düşünürleri ve filozoflarına bakıyoruz. bir. Clemens. İkincisi Tertullian. Üçüncüsü Augustinus. dört. Boethius. beş. Erigena. Diğeri Anselmus. altı. Anselmus. yedi. Akinalı Thomas ya da Akinalı Thomas fark etmez. Diğeri de arkadaşlar Okyamlı William. Yani ben zaten e, bunlar isimden de anlaşılır. Yani hangi e, yabancı olduğu için direkt hemen ne dersin arkadaşlar?
Bunlara Hristiyan felsefesi deriz. Şimdi Hristiyan felsefesini birazdan ikiye ayıracağız. Acaba bunlar hangi kısımda? Bazıları. İşte onları birazdan söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. Hristiyan felsefesinin düşünürleri nedir? Clemens, Tertullian, Aziz Augustinus, Boethius, Erigena, Anselmus, Akinalı Thomas, Okyamlı William. Şu isimleri gördüğünde arkadaşlar bu isimler Orta Çağ felsefesinin Hristiyanlık döneminin en önemli düşünürleri ve filozofları olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki arkadaşlar. <coughs> Ee, El Kindi. Gelelim İslam felsefesinin düşünürlerine, filozoflarına. Arkadaşlar El Kindi, <clears throat> İbn Sina, El Kindi, sırayla gidelim. El Kindi, Farabi, İbn Sina, Gazali, orada okunmuyor arkadaşlar. İbn Rüşd, İbn Rüşd, Mevlana, Hacı Bektaş-ı Veli, Yunus Emre ve İbn Haldun. Bunlar da arkadaşlar İslam felsefesi düşünürlerindendir. Size şaşırtmacı olarak Sokrates'i koyabilir oraya veya Platon'u koyabilir oraya arkadaşlar şaşırtma olarak. Ama onlar İslam felsefesi düşünürleri değildir. Tekrar ediyorum. İslam felsefesi düşünürlerinden özellikle El-Kindi, Farabi, İbn Sina, Gazali, İbn Rüşd, Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve İbni Haldun arkadaşlar. Bunlar İslam felsefesi düşünürleri ve filozoflarıdır diyeceğiz. Peki milattan sonra ikinci yüzyıla doğru Antik Yunan medeniyetinde farklı öğretilere sahip felsefe okullarının açıldığı, felsefenin giderek yaygınlaştığı ve sistemleştiği görülür. Hristiyanlığın ve ardından İslamiyet'in doğup geniş kitlelere yayılmasıyla birlikte felsefe ilahi dinlerle etkileşime girmiş ve zamanla yeni bir anlayış kazanmıştır. Milattan sonra ikinci ve on beşinci yüzyıl felsefesi olarak da bilinen bu yeni felsefe dönemin her düşünsel temasında kendini göstermiş ve Antik Yunan felsefesi karşısında özgün bir yol tutmuştur. Antik Yunan felsefesinden sonra Antik Yunan felsefelerinden özellikle Platon, Aristoteles, Epikuros ve yeni Platonculuk felsefeleri bu dönemin oluşumunda etkili olmuştur. O zaman dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu filozoflar veya şöyle diyelim, Orta Çağ felsefesinin oluşumunda hangi filozoflar etkili olmuştur diye soracak olsak bir kere kesinlikle Platon diyeceğiz. Kesinlikle Aristoteles'i diyeceğiz. Kesinlikle Epikuros'u ve yeni Platonculuk dediğimiz Plotinus, Theonus, yani Platon'un izinden gidenler olarak dediğimiz burası arkadaşlar. Antik Yunan, yani burası nedir? Orta Çağ felsefesini etkilemiştir. O zaman Antik Yunan e, filozofları Orta Çağ felsefesini etkilemiştir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Devam ediyoruz. Milattan sonra ikinci ve on beşinci yüzyıl felsefesinde, yani Orta Çağ felsefesinde ya inancın pekiştirilmesi amacıyla felsefeye başvurulmuş ya da inanca zarar verdiği düşüncesiyle felsefe dışlanmıştır. Bu dönem boyunca felsefe teolojiye yaklaşmış, çoğunlukla onun bir parçası olarak görülmüş ve genel olarak inanç konularının akılsal kanıtlamalarında araç konumuna gelmiştir. Yani arkadaşlar Orta Çağ felsefesinde, Orta, Orta Çağ felsefesinde inanç konuları akılla açıklanmaya çalışılmıştır. Yani bir inanç var ve bu inanç akla dayandırılmaya çalışılmıştır arkadaşlar. İşte bu Orta Çağ felsefesinin en önemli özelliklerinden birisini oluşturmaktadır. Gelelim Stoa felsefesine. Arkadaşlar Stoa ahlak, irade konularında Hristiyan felsefesini derinden etkileyen diğer bir felsefedir. Stoa felsefesine göre insanlar arasında ayrım yoktur. Alt, üst, zengin, fakir ve benzeri hiçbir statü insanların birbirine olan eşitliğini bozamaz. O zaman Stoacı'ya göre insanlar arasında bir ayrım yoktur. Stoa felsefesi insanların gücünün yetmediği şeylerin var olduğunu savunur. <coughs> İnsandan üstün bir varlığı, yani Tanrı'yı kabul eder. Dolayısıyla <coughs> insanın o varlığın düzenine uyum sağlayarak mutlu olacağı ahlak kurallarını ileri sürmesi Hristiyan düşünürleri tarafından da savunulmuştur. Orta Çağ felsefesini etkileyen diğer felsefeler de Epikürosçuluk ve Yeni Platonculuktur, az önce söylemiştim. Epikürosçuluğun mutluluğa ulaşmak için dünyevi hazlardan uzak durulması gerektiği düşüncesiyle Yeni Platonculuktan Tanrı ve ruh kavramları konusundaki düşünceleri üzerinden oluşan tartışmalar bu etki oluşturmuştur. Yani arkadaşlar hani Orta Çağ felsefesini etkileyen bir felsefe akımında ne nedir, nedir dedik? Stoa felsefesidir. Stoa felsefesi herkesi eşit mi görür? Evet. Ayrım yoktur. Ve Orta Çağ felsefesini etkileyen Epikuros, Epikürizm akımı ve Yeni Platonculuk akımı diyebilir miyiz? Evet arkadaşlar. Burada amaç nedir? Mutluluğa ulaşmaktır. Mutluluğa ulaşmak e, amaç olduğu için, o yüzden arkadaşlar Orta Çağ'da da, da din hakim olduğu için, e, dinle e, mutluluğa ulaşılacağı için ondan dolayı arkadaşlar Epikürizm'den ve Yeni Platonculuk'tan etkilenilmiştir. Hristiyan ve İslam felsefesi kendinden önceki felsefelerin devamı niteliğinde değildir. Bu felsefe, yani milattan sonra ikinci ve on beşinci yüzyıl felsefesi tek bir bütün oluşturmaktan çok kendi içinde dönemsel ve coğrafi farklılıklar taşımaktadır arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Ee, Orta Çağ felsefesini etkileyen filozof ya da akım nedir? Bir kere Platon kesinlikle etkiledi. Aristoteles kesinlikle etkiledi. Stoa felsefesi akımı etkiledi. Epikürosçuluk etkiledi. Yeni Platonculuk etkiledi. Şunların hepsi arkadaşlar Orta Çağ etkileyen filozof ve düşünce akımlarıdır diyebiliriz. Peki devam edelim. Genel olarak arkadaşlar biz şunu söyleyeceğiz Orta Çağ felsefesinde. Milattan sonra ikinci ve on beşinci yüzyıl felsefesi Hristiyanlığın yayılmasıyla başlayan ve yedinci yüzyıldan itibaren de İslamiyet'in de katılmasıyla dine dayalı bir şekilde on beşinci yüzyıla kadar devam eden süreçte yapılan felsefelerden oluşmaktadır arkadaşlar. Demek ki bu süreç şöyle ele alacağız. yedinci yüzyıla kadar Hristiyanlık, yedinci yüzyıldan sonra yedinci yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar olan İslam felsefesi geleneği içerisinde saklayacağız. Az önce arkadaşlar e, Hristiyanlık, e, az önce arkadaşlar filozoflardan bahsetmiştik diyeceğiz. Peki devam edelim arkadaşlar. Hristiyanlık felsefesinden ikiye ayıracağız. Bundan birazdan devam ederiz.